Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de böyle İtalyan ekmeği yapıyorum. Çok güzel, daha önce denedim. Çok lezzetli oluyor. O yüzden yapmak istedim. Denemediğim hiçbir tarifi yapmıyorum zaten. Beğenmezsem onu kesinlikle koymuyorum. Bugün İtalyan ekmeği yapacağım. Onun için tepsiye bir miktar zeytinyağı döküyorum. 1-2 yemek kaşığı kadar da mayaladığım hamura. Hamurun içinde un, su, tuz, maya var. Sadece başka bir şey yok. Şimdi 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Bunu da iyice karıştırıyorum. Hamuru tekrar yoğuruyorum yani zeytinyağıyla. Hamur yumuşak bir hamur olacak. Zaten zeytinyağını gördüm sertleşiyor. Tepsiye zeytinyağı döktüm. Bunu da tepsiye iyice yağlıyorum. Kenarlarına da sürüyorum yapışmasın diye. Şöyle tepsinin büyüklüğünde elimle açacağım. Şöyle parmaklarımla da şekil vereceğim. İz yapacağım. Şimdiden bile çok güzel gözüküyor. Sırada süslemesi var.
Şöyle maydanozları hafif içine bastırarak koyuyorum. Burada bir adet soğan var. Çiçek şekli veriyorum soğanla. Domateslerle de ortasına ekliyorum. Şu şekil. Burada kapya biberlerim var. Buzluktan çıkardım tabii ki. Bunlar da şöyle şekil olsun diye. Çekirdeğini çıkardığım zeytinlerim var. Bunu da böyle keseceğim. Süslemek maksatlı.
Bence çok güzel oldu. 200 derece fırında pişireceğim. Şeklini yakından da görün. Çok güzel oldu. Sırada pişmesi var. Fırına koydum 200 derecede. 30-35 dakikada pişiyor. Ekmek pişti. Mis gibi de kokuyor. Kızardı. Çok güzel oldu.